5. Lema. Nasıl ki bir kitap eğer yazma ve mektup olsa, onun yazmasına bir kalem kafidir. Eğer basma ve matbu olsa, o kitabın hurufatı adedince kalemler, yani demir harfler lazımdır, ta o kitap tab edilip vücut bulsun. Eğer o kitabın bazı harflerinde gayet ince bir hatla o kitabın ekseri yazılmışsa, Sure-i Yasin, Lafz-ı Yasin'de yazıldığı gibi, o vakit bütün o demir harflerin küçücükleri o tek harfe lazımdır, ta tab edilsin. Aynen öyle de, şu kitabı kainatı, kalemi kudret-i samedaniyenin yazması ve zat-ı ehadiyetin mektubu desen, vücub derecesinde bir suhulet ve lüzum derecesinde bir makuliyet yoluna gidersin. Eğer tabiata ve esbaba isnat etsen, imtina derecesinde suubetli ve muhal derecesinde müşkilatlı ve hiçbir vehim kabul etmeyen hurafatlı şöyle bir yola gidersin ki, tabiat için her bir cüz toprakta, her bir katre suda, her bir parça havada, milyarlarca madeni matbaalar ve hadsiz manevi fabrikalar bulunması lazım. Ta ki hesapsız çiçekli meyveli masnuatın teşekkülatına mazhar olabilsin. Yahut her şeye muhit bir ilim, her şeye muktedir bir kuvvet onlarda kabul etmek lazım gelir, ta şu masnuata hakiki mastar olabilsin. Çünkü toprağın ve suyun ve havanın her bir cüzü ekser nebatata menşe olabilir. Halbuki her bir nebat, meyveli olsa, çiçekli olsa, teşekkülatı o kadar muntazamdır, o kadar mevzundur, o kadar birbirinden mümtazdır, o kadar keyfiyetçe birbirinden ayrıdır ki, her birisine yalnız ona mahsus birer ayrı manevi fabrika veya ayrı birer matbaa lazımdır. Demek tabiat mistarlıktan mastarlığa çıksa, her bir şeyde bütün şeylerin makinelerini bulundurmaya mecburdur. İşte bu tabiatperestlik fikrinin esası öyle bir hurafattır ki, hurafeciler dahi ondan utanıyorlar. Kendini akıl zanneden ehli dalaletin nasıl nihayetsiz hezeyanlı bir akılsızlık iltizam ettiklerini gör, ibret al.
Elhasıl, nasıl bir kitabın her bir harfi, kendi nefsini bir harf kadar gösterip ve kendi vücuduna tek bir suretle delalet ediyor ve kendi katibini 10 kelime ile tarif eder ve çok cihetlerle gösterir. Mesela, benim katibimin hüsnü hattı var, kalemi kırmızıdır, şöyledir, böyledir der. Aynen öyle de şu kitab-ı kebir alemin her bir harfi kendine cirmi kadar delalet eder ve kendi sureti kadar gösterir. Fakat Nakkaş ezeliğinin esmasını bir kaside kadar tarif eder ve keyfiyetleri adedince işaret parmaklarıyla o esmayı gösterir, müsemmasına şehadet eder. Demek hem kendini hem bütün kainatı inkar eden sofestai gibi bir ahmak, yine Sani Zülcelal'in inkarına gitmemek gerektir.